Herkese kocaman merhaba. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Haziran ayının diğer bir gökyüzü olayından bahsetmekle başlayacağım sizlere. Biliyorsunuz dört Haziran'da bir yay dolunayı gerçekleşmişti. Şimdi onun bir evrimi yeni ayımız gerçekleşiyor. on sekiz Haziran İkizler Burcu'nda. Şimdi İkizler Burcu'nda gerçekleşen yeni ayımızda ikizlerin temsil ettiği konulara öncelikle bir bakacak olursak, ikizler biliyorsunuz ki iletişimdir, haberleşmedir, medyadır, ee, aynı zamanda meraklı olunan şeyler, zeki olunan durumlar e, ve entelektüel tavırlar, bunları temsil ediyor. E, Mundane astrolojisine baktığımızda da e, komşu ülkeler, komşu çevremizdeki e, ilişkileri bizlere anlatıyor. Şimdi ikizler temasının özellikle bu yeni ayda vurgun olacağını görüyoruz. Yani iletişim noktamız dediğimiz gibi haberleşme noktamız, ulaşım noktamız, bunlarla ilgili bir şeyleri e, yola dökmek için, ortaya koymak için gerekli motivasyonu bulabileceğimiz bir sürece gireceğiz. Şimdi ikizler yeni ayı bir takım e, fırsatlara evet açık ama tabii ki her e, yeni ay ve dolunay süreçlerinde olduğu gibi bunlarla da ilgili e, bir takım hani can sıkıcı durumlar illaki olacaktır. Yani her şey nasıl hem olumlusu hem de olumsuzu varsa ikizler yeni ayında da yine bu durum olacak. Öncelikle şunu e, belirtmek isterim. Olumlu tarafından başlayalım. Şimdi bu ikizler yeni ayı e, Betelgeuse yıldızıyla birleşiyor. Şimdi Betelgeuse sabit yıldızı da biliyorsunuz bizim sabit yıldızlarımız çok çok önem arz eden yıldızlardır ve bunlar önemli kadersel noktalardır. Yani hiçbir şekilde şaşmayan noktalar. Burada baktığımızda Betelgeuse sabit yıldızı aslında çok fazla böyle üstüne didinmeden, emek vermeden ulaşılan e, zaferleri, ulaşılan başarıları verir ve bu yeni ayda bu açıdan bizleri destekliyor. Yani bizi daha kolay noktadan başarıya ulaştıran etkiler bu yeni ayda söz konusu olabilir. Tabi herkes yine kendi natal haritasından sorumludur. Herkes yine bu noktayı farklı noktalardan alacaktır. Bununla birlikte e, ikizler temasına baktığımızda e, ikizler yeni ayı yirmi altı derecede gerçekleşiyor. E, burada aynı zamanda on ikinci evde gerçekleşmesi ve baktığımızda yeni ayın yükselen yöneticisinin de yine on ikinci evde bulunması bir takım gizli ifşaları, arkadan dönen olayların ortaya çıkmasına vesile olabilecek bir yeni ay olacağını bizlere gösteriyor. Burada baktığımızda ay biliyorsunuz ki mundane astrolojisinde halkı anlatır. Halkın bunlara aynı zamanda şahit olması.
E, devlet otorite figürlerinin ya da işte e, devletin başındakilerinin bir takım gizli ifşalarının söz konusu olmasıyla birlikte bunlarla ilgili bir takım sırların açığa çıkması da yine bu yeni ayın gündemi olacaktır. Çünkü on ikinci ev bizim gizli kapaklı alanlarımızdır ve bu evde gerçekleşen durumda arkamızdan dönen olayların ortaya çıkışına sebebiyet verecektir. Baktığımızda zaten şöyle ki on birinci evde biliyorsunuz İkizler Burcu'nun yönetici gezegeni Merkür'dür ve bu burcun yöneticisi de haritaya baktığımızda on birinci evde konumlanıyor. Yani burada bizim on birinci evimiz milletvekillerini meclise anlatan evimizdir Mundane astrolojisine göre. Burada özellikle milletvekilleriyle ilgili, meclisle ilgili yeni gündemler, bir takım yeni gelişmeler fazlasıyla ön plana çıkacak gibi görünüyor. Fakat Merkür'ün Satürn ile birlikte bir kare açısının oluşması kendi kafamızda bir takım şeylerde belki daha dar görüşlülük ya da zihnin belli konularda netleşememesi ya da karar alır, alınırken belli noktalarda zorlanmaları da mevcut tutacağı benziyor. Ve e, buradaki Güneş ve Ay on ikinci evde konumlanıyor dedik. Neptün'e doksan derecelik bir açı atıyor. Burada özellikle Neptün'e doksan derecelik açı atmasıyla bir takım belirsizlikler ya da evde yaptığınız hesabın çarşıya uymaması durumları, yani tahmin ettiğiniz gibi bir şeylerin olmaması ve aynı zamanda yanlış hesaplaşmaları da söz konusu edecektir. Çünkü Neptün bir takım aldanmaları, hayal kırıklıklarını, aldatılmaları vereceği için açıkçası bu haritada da e, bu etkiler maalesef ki söz konusu olacak. Şimdi baktığımızda e, Uranüs'ün Mars'la bir kare açısı durumu söz konusu e, ve bunlar e, Mars'ın ikinci evde konumlanışı. E, burada şunları yine gündeme getirecek. Maalesef ki para piyasalarındaki e, dengesizlikler, para piyasaları ile ilgili bir takım savaşlar, borsa ile ilgili, finansla ilgili durumların e, ani çıkışlar, ani düşüşler, bunları yaşatması ve bunların bir takım e, kızışmalara yol vermesi durumu da açıkçası söz konusu. Yine e, Uranüs'ün temsil ettiği gibi belki siyasi gerginlikler, belki bölücülükler, bir takım devrimler ve Mars'ta askeri olayları biliyorsunuz ki temsil ettiğinden yine e, bu tarz olaylara açık bir etki açıkçası söz konusu olacak. Ve şöyle ki e, biz e, haritaya baktığımızda Güney Ay düğümü ve Kuzey Ay düğümünün e, aslında Ay'a e, ve Güneş'e bir üçgen açısının olduğunu görüyoruz. Yani biz üçgen açıları haritalarımızda fazlasıyla severiz. Burada hani güzel bir etkiden bahsedecek olursak E, geçmişten gelen e, bir takım belki e, yapmış olduğunuz o fedakarlıkların güzel olarak sonucunu e, alacağınızı görebilirsiniz. Ve belki de hayatta ilerlememiz gereken noktada bu yeni ay bizleri destekleyecektir. Ve biz bu yeni ayı açıkçası bir Juno'lu yeni ay diyoruz. Çünkü Juno'muz da hemen güneşin yanında konumlanıyor. Burada özellikle belki yine evlilik temalarının bu noktada ortaklık temalarının yine gündeminde olacağını bizlere gösteriyor. Şöyle ki şimdi biliyorsunuz Venüs Aslan'da, Mars Aslan'da ve Venüs'le Mars bir süre beraber hareket edecekler. Şimdi burada özellikle aşk, işte nefret, ihtiras ya da ya benimsin ya kara toprağın modları biraz bu Venüs'le Mars'ın özellikle Aslan Burcu'nda ilerlemesi ilişkilerle alakalı bu durumların ortaya çıkacağını bize gösteriyor. Şimdi Venüs bizim sevgi gezegenimizdir, aşk gezegenimizdir, güzellik gezegenimizdir, estetik değerlerimizi anlatan gezegenimizdir. Mars da bizi eyleme geçiren, savaşmamızı sağlayan ya da mücadelemizi ne yönde nasıl gerçekleştiriyoruz bunları anlatan gezegenimizdir. Şimdi Venüs ile Mars'ın özellikle Aslan'da, yani kendinden emin, gayet gururlu, gayet e, böyle net tavırlı Aslan'da ilerlemesi aşk ilişkilerinde, gönül ilişkilerinde belli bir takım tatlı kızışmalarında olacağını açıkçası gösteriyor. Bunların özellikle birlikte ilerlemesi, kendinizi herhangi bir noktada illa özel ilişki olarak almayalım bunu, belli bir takım hedeflere ulaşırken tutkuyla ilerlemek, yine böyle daha fazla tutkulu aşklara kapı açabilecek, daha böyle içinde az önce dediğimiz gibi ya benimsin ya kara toprağın modlarının yaşanacağı e, ya da gözünüzün işte ondan başkasını görmemesi noktaları e, ve bununla birlikte hani aşk olmuyor mu gelmiyor mu bir öfkelenme durumları da görülebilir. Aslında tam böyle e, hemen hemen herkesin böyle istediği bir aşk modeli bu Venüs'le Mars'ın birlikte Aslan'da ilerlemesiyle biraz yaşanacak. Açıkçası bir aşka başlamak ya da bir ilişkiye başlamak, bunu tutkuyla, istekle devam ettirmek için gökyüzü bu noktada sizleri destekliyor olacak. Şimdi bunlara baktığımızda genel olarak etkileri bu süreçte yer alıyor. Şimdi İkizler yeni ayının, biliyorsunuz yeni aylar bize bir takım yenilikleri verir ve İkizler'de yine bahsetmek gerekirse araştırmak için, işte eğitimlere katılmak için, seyahatleri gerçekleştirmek için, e, sosyal medyada aktif olabilmek için bu yeni ay bizlere bu fırsatı verecek. Peki herkes aynı ev konularından mı kapılarını yeniliğe açacak? Şimdi onlara bakacağız. Şimdi yükselen burçlara göre etkisine geçiyoruz.
Evet, bakalım yükselen koçlar bu ikizler yeni ayında nerelerde yeniliği aralayacaklar? Şimdi yükselen koçlar ikizler yeni ayı etkisini sizler üçüncü evinizden alıyorsunuz. üçüncü ev konularımız bizim iletişim evimiz, kısa seyahatler evimiz, araç alım satım evlerimiz, yakın çevre alanlarımız, kuzenlerimizi anlatan, kardeşlerimizi anlatan evimizdir. Burada özellikle belki E, kardeşlerinizle ilgili, yakın çevreniz, akrabalarınızla ilgili bir takım yeni gündemler oluşabilir veya bu yeni gündemi oluşturmak için bu tarihi açıkçası değerlendirebilirsiniz. on sekiz Haziran itibariyle önümüzdeki iki hafta süresince. Burada özellikle yeni bir eğitime başlamak için de yeni ay size bu fırsatları sunuyor. Çünkü biz her zaman ne diyoruz? Yeni ay bir takım yenilikleri bizlere getirir. E, Dolunayda da bunları tamamlatır. Burada yeni bir eğitime başlamak ya da bir seyahat için bir bilet almak veya bir seyahate çıkmak için güzel süreçlerdir. Yani kendi içinizde gerçekleştirmek istediğiniz bir eğitim süreci varsa veya e, iletişim dilinizle ilgili bir takım iyileştirmeler yapmak istiyorsanız veya yabancı dil öğrenmek istiyorsanız üç dokuz aksı birlikte etkili olduğundan bunlarla ilgili yeni girişimlerde bulunabilirsiniz. Aynı zamanda akrabalarınızla alakalı ya da komşularınızla alakalı dediğim gibi yeni gündemler oluşabilir. Burada iletişim ağınızın da iletişim alanınızın da biraz daha arttığını görebilirsiniz. Çünkü tam ikizlerin zodyaktaki doğal evinden bu transiti alıyorsunuz. İkizler yeni ayının size tüm yeni haberleri güzel şekilde getirmesi dileğiyle sizler sağlıcakla kalın. Evet, bakalım yükselen boğalar ikizler yeni ayını hangi ev konularından alacaklar? Muhteşem bir para evi. Şimdi para evinden alacağınız bu yeni ay transiti özellikle kendi gelir kaynaklarınızla ilgili bir takım yeniliklere kapı açmak. Belki işte bir kazanıyorsanız ikinci yolu kazanmanın e, fırsatını yakalamak açısından yeni ay sizleri destekleyecektir. Bir işiniz vardır, belki ikinci bir işe adım atmak noktasında veya iki sekiz aksı da burada etkili olacağından başkalarından gelen para noktasında da e, veya işte bir e, hani bu herkesin kendi transitine göre değişir ama belki yeni bir borca girebilirsiniz, yeni bir kredi çekmek zorunda kalabilirsiniz. E, bunlarla ilgili ya da uzun zamandır bir kredi çekmek istiyorsunuzdur, bir şey almak istiyorsunuzdur. Bunlarla ilgili fırsatları bu yeni ay sizlere verecektir. Ve burası aynı zamanda parasal noktalarınızda bir takım yeniliklere size kapıyı açtıracağı gibi kendi değer noktanızda da etkiyi alacaksınız. Kendi değerinizin belki daha çok farkına varacağınız, kendinizle ilgili yine bir takım yeniliklere kapı açabileceğiniz bir sürece gireceksiniz. Burada umarım maddi anlamda, parasal anlamda güzel fırsatlar elde edersiniz. Sizler de sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın. Yükselen ikizler, bakalım sizler nerelerden bu etkiyi alacaksınız? Şimdi ikizler direkt sizin burcunuzda gerçekleşen bir yeni ay söz konusu olacak.
Birinci evinizde gerçekleşecek olan bu yeni ay bir ve yedi aksınızı birlikte etkileyecek. Özellikle kendinize dair ne yapmak istiyorsanız ya da neyi gerçekleştirmek istiyorsanız bir hedef olur, bir eğitim başlangıcı olur, bir kurs başlangıcı olur veya fiziksel bir değişim olur, e, ruhsal bir değişim olur. Bu noktalarda İkizler yeni ayı sizlere bu fırsatı verecektir. Yani kapılarını bu anlamda sizlere açacaktır. yedinci akstan aldığınız için de aynı süreçte bu yedinci evdeki konularımızda biliyorsunuz ikili ilişkiler, evlilik konusu. Belki ikili ilişkilerde yeni gündemler ya da eğer nişanlıysanız bunun bir evliliğe dönüşme süreci veya bir ortaklığınız varsa bu ortaklık için yeni bir adım atma süreçleri açısından da yeni ay sizlere bu desteği verecektir. Umarım sizler de kendinize ve ilişkinize dair tüm güzel yeniliklere kapıyı açarsınız. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın. Yükselen yengeçler, sizler ikizler yeni ayını hangi ev konularından alıyorsunuz? on ikinci ev konusundan alıyorsunuz. Burada ruhsal olarak muhteşem bir tazelenme sürecidir bu. Yeni ayımız bizlere o enerjiyi ruhsal olarak, içsel olarak, bilinçaltı olarak verecektir diye düşünüyorum. Kendinizle ilgili şifalı çalışmalar yapmak, meditasyon yapmak, dua etmek ya da bir takım işte R iki gibi tarzı işlerle uğraşmak ya da spiritüel temalara e, girişmek için süper bir başlangıçtır. Yeni ay bize taze enerjileri verdiği için bu taze enerjiyi kendi içinizde hissetmenizde aslında diğer noktalarda da o temiz enerjiyi sizlere aksettirecektir. Burada özellikle bu saydığım başlıklarda adımlar atmanız size de iyi gelecektir ve altı on iki aksından da yine bu etkiyi alacağınız için sağlığınızla ilgili belki yeni gündemleri getireceksiniz. Diyete başlamak gibi, spora başlamak gibi noktalardan destekleneceksiniz. Belki altıncı evdeki transitinizden, çalışma alanınızdan da etki alacağınız gibi orada da bir takım yenilikler yapmak, yeni kapılara kendinizi çevirmek açısından bu yeni ay sizleri destekleyecektir. Umarım hem ruhsal hem de bedensel olarak şifayı bulabileceğiniz bir yeni ay olur. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın. Yükselen aslanlar, bakalım sizler yeni ayın bu etkisini nerelerden alacaksınız? Şimdi sizin on birinci evinizde transit eden ikizler yeni ayı sosyal çevre alanınızdan, arkadaş topluluklarınızdan, kendi idealleriniz noktasında, hedefleriniz noktasında bu etkiyi verecektir. Yeni bir derneğe katılmak, yeni bir vakfa katılmak, yeni bir ekip çalışmasına katılmak açısından bu yeni ayda destekleniyor olacaksınız. Ve bununla birlikte belki yeni arkadaş grupları, sosyal çevre değişikliği, uzun zamandır belki değiştirmek istediğiniz çevreye yeni bir canlılık katmak açısından bu ikizler yeni ayı sizleri destekleyecektir.
beş on bir aksındaki bu yeni ayın desteği size belki yeni aşk kapılarını da açacak, belki aşka karşı gülmenizi sağlayacaktır. Çocuklarınız varsa çocuklarınızla ilgili yeni gündemler oluşabilir veya hobileriniz varsa, gerçekleştiremediğiniz hobileriniz varsa bunlarla ilgili de bir eğitime, kursa yazılmak için zaten bu yeni eğitim, yeni kursa yazılınca bir sosyal çevreye gireceksinizdir. Yeni bir nefes olacaktır size. Bunlardan yana da İkizler Yeni Ayı sizleri destekleyecektir. Sizler de sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın. Evet, bakalım yükselen başaklar bu yeni ayın etkisini nereden alacaklar? İnanılmaz güzel bir evden alıyorsunuz. Ana akslarınızdan bir tanesinde, yani onuncu evinizden. Toplumsal statünüz, kariyeriniz, hedefleriniz, bu noktadan mesleğiniz, bu noktadan bu yeni ay sizleri inanılmaz şekilde destekleyecek. Ve aynı zamanda e, burada e, yeni iş için atılımlar yapmak, yeni bir işe girişmek, belki yeni bir sözleşme süreci, yeni bir iş kaynağı oluşturmak açısından da yeni ay buradan bu desteği verecektir. dört on aksından alacağınız bu yeni ay etkisi belki aileyle ilgili yeni gündemlerinizde oluşabilir. Belki ev içi düzenlemeler yapabilirsiniz. Evin içinde bir takım güzellikler gerçekleştirebilirsiniz. Burada veya bir gayrimenkul alanına bir imza atabilirsiniz. Bu açıdan destekleneceksiniz. Sizler de bu kariyer sahanızda yeniliklere kapı açmak istiyorsanız veya bir şekilde belki bir terfi alma durumu, bir statü kazanma durumu eğer gerçekleşecekse bu ikizler yeni ayı sizleri destekleyecektir. Çünkü onuncu ev bizim tepe noktamız olduğu için ve ana akslarımızdan biri olduğu için aslında bayağı güzel etkiler altındasınız yenilikler anlamında. Umarım belki yeni bir iş sahasına girme, yeni bir iş sahasına açılma noktasında da bu yeni ay sizleri destekler. Sizler de sevgiyle kalın, kendinize çok iyi bakın. Evet, yükselen teraziler, bakalım sizler yeni ayın kapılarını nerede aralıyorsunuz? Şimdi yükselen terazilerde dokuzuncu ev konularından bu etkiyi alacaklar. Özellikle hayata bakış açınızı değiştirmek için, hayata daha güzel bakmak için, daha olumlu bakmak için bu yeni ay sizleri destekleyecektir. Ee, kendi alanınızda belki bir yüksek lisans yapmak, bir eğitime başlamak, uzun soluklu bir eğitime başlamak veya uzun soluklu bir seyahati gerçekleştirmek için e, burada atılımlar yapabileceğiniz süreçler gelecektir. Bunlardan yana destekleneceksinizdir. Eğer bir eğitime başlamak istiyorsanız, dediğim gibi akademik bir kariyere adım atmak istiyorsanız bu yeni ayın buradaki transitinden etki alabilirsiniz. Aynı zamanda üç dokuz aksı burada birlikte etkili olacağından belki kardeşlerle ilgili, yakın çevrenizle ilgili, komşularınızla ilgili e, iletişim noktanız artacaktır. Bunlarla ilgili yeni gündemler oluşacaktır. Sizler de umarım bu yeni ayın tüm güzelliklerini hissedersiniz. Sizler de sevgiyle kalın. Kendinize çok iyi bakın.
Evet, bakalım yükselen akrepler nerelerden bu etkiyi alacaklar. Şimdi ikizler yeni ayı da sizleri sekizinci ev konularınızdan etkileyecek. Burada özellikle sekizinci ev bizim e, ruhsal dönüşümümüzü aslında sağladığımız, belki de kendi iç dünyamızla yine on ikinci evden sonra hesaplaştığımız yerlerden bir tanesidir. Kendinizle ilgili yine ruhsal olarak şifalanabileceğiniz, kendinizi iyi hissedebileceğiniz alanlardan bu yeni ay etkisini alacaksınız. Özellikle bizim sekizinci evimiz paylaşılan kaynaklar evi de olduğu için borçlar konusunda, krediler konusunda, nafaka konusunda, tazminat konusunda veya eşinizin gelirleriyle alakalı konularda bir takım gündemleriniz oluşabilir. Bu yeni bir borca girmek olduğu gibi belki hani uzun zamandır bir borcunuz vardır. Bunların hani bunlarla ilgili yeni gündemlerin oluşmasını da açıkçası sizlere getirebilir. iki sekiz aksdan aldığınız için siz de para noktasından bu etkiyi alacaksınız ve belki kendiniz açısından yeni bir maddi gelir elde edebileceğiniz kazanç kapılarını aralamak, belki yeni bir maddi gelir sağlamak açısından da bu yeni ayın etkilerini alacaksınız. Umarım dilediğiniz o maddi güce kavuşur. Varsa bir borcunuz, varsa bir krediniz, bunların bitmesine vesile olabilecek bir yeni ay yaşarsınız. Kendinize dikkat edin. Sizler de sevgiyle kalın. Yükselen yaylar, bakalım yeni ay bu kapıyı sizlere nerelerden aralayacak? Şimdi yükselen yaylar da yine ana akslardan birinden bu etkiyi alıyor. Burada özellikle evlilik, ikili ilişkiler, ortaklı ilişkiler ve o bir yedi aksından kendi kimliğinizle alakalı bir takım yeniliklere fırsatlar açılacak. Burada e, kimliğinizi belki sorgulamak, ne yapıyorum, ne ediyorum, kendinizle ilgili yeni bir şeyleri başlatmak açısından desteklenirken aynı zamanda diğer taraftan evlilik noktasında, ikili ilişkiler noktasında belki yeni bir ilişkiye başlama süreci, belki yeni bir e, aşka kapı açma süreci oluşabilecekken E, ortaklıklarınızla alakalı yeni gündemler oluşabilir. Bir ortaklı işe girebilirsiniz. Varsa burada e, bir söz durumunuz, bir nişan durumunuz, bununla ilgili yeni gündemler oluşup artık tamamen dünya evine girme noktaları açısından da bu yeni ay sizlere fırsatı verecektir. Bunlar da size umarım bu yeni ayda size hem evlilik noktasında hem ikili ilişkiler noktasında hem de kendi kimliğiniz ve sağlığınızla alakalı umarım bütün güzellikleri getirir. Sizler de sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın. Yükselen oğlaklar, yeni ay bakalım sizlere neler getiriyor? Sizler de bu etkiyi çalışma alanınızın, sağlık alanınızın, günlük işlerinizin, evcil hayvanlarınızın bulunduğu altıncı ev konularından yeni ayın etkilerini alacaksınız.
altı on iki aksının birlikte çalıştığı bu yeni ayda özellikle çalışma alanınızla ilgili bir takım yenilikler yapabilirsiniz. Yani belki kendi bulunduğunuz iş ortamınızı değiştirmek, iş arkadaşlarınız açısından bir tazelenme süreci yaşanabilmesiyle birlikte, yeni bir iş ortamının oluşabilmesiyle birlikte sağlık alanında da işte bir takım egzersizlere başlamak, diyete başlamak noktaları e, gündeminize oturabilir. Bu açıdan yeni ay sizleri destekleyecektir. Ruhsal olarak yine bir tazelenme sürecine bu anlamda girebilirsiniz. Kendinizi ne iyi hissettiriyorsa, kendinize ne iyi geliyorsa bunlarla da ilgili bir yine e, yenilik süreçleri gündeminizde olacaktır. Belki evcil hayvan noktasına baktığımızda uzun zamandır almak istediğiniz bir e, hani evcil hayvan vardır ve e, bunu alabilirsiniz. Bununla ilgili atılımlar da yapabilirsiniz. Günlük rutin işleriniz alanında da yeniliklere yine kapıyı açabilirsiniz. Burada yeni gündemleriniz oluşup belki o e, günlük işleriniz de bir takım artık yeni durumlara, e, süre gelen alışkanlıklara yenilikler getirebilir. Sizler de sağlıcakla kalın. Yeni ayın tüm güzellikleri sizlerle olsun. Kendinize iyi bakın. Evet, yükselen kovalar yeni ay bakalım sizlere neler getirecek. Şimdi İkizler Burcu'nda gerçekleşen yeni ayımız sizleri muhteşem bir evinizden vuruyor sevgili yükselen kovalar. Aşk eviniz, sosyal çevre alanınız beş on bir aksıyla birlikte bunlarla ilgili tazelenme süreçleri. Yeni bir aşka yelken açma, yeni bir e, aşkı tatma durumları ile birlikte yeni sosyal çevrelerde gündeminize oturabilir. Burada e, aşkla ilgili yeni bir takım gelişmeler söz konusu olacakken kendi hobilerinize dair, yaratıcılıklarınıza dair bir takım fırsatlarla da karşılaşabilirsiniz. Yani bu yeni ay belki e, uzun süredir aklınızda bulunan hobiye yönelmek için, uzun süredir aklınızda bulunan bir takım e, yaratıcılıklarınıza kapı açmak için açıkçası sizleri destekleyecektir. Belki biraz bu borsa, bitcoin gibi, e, spekülasyon işleri gibi tarzı işlere bir heves duyabilirsiniz. Bunlarla da ilgili belki bir atılım yapabilirsiniz. E, ama bu noktalarda dikkatli olmanızda yine fayda olacaktır. Umarım sizler de bu yükselen kovalarda e, aşk hayatınızda, arkadaşlık ilişkilerinizde muhteşem yeniliklere kapıları açarsınız. Güzellikler sizinle olsun, sevgiyle kalın. Evet, bakalım yükselen balıklar yeni ay etkisini nerelerden alıyorlar? Şimdi yükselen balıklar da dördüncü ev konularından bu etkiyi alacaklar. Yani burada aile evi burası, ebeveynlerimizin evi, gayrimenkul alanlar, ee, belki yeni ev, yeni arsa işleri, ev içi düzenlemeler, evinizi tadilata sokmalar, bunlarla ilgili yeni gündemleriniz oluşacak.
Yani bir toprak alımı yapmak istiyorsanız, bir e, arsa işine girmek istiyorsanız gündemleriniz bu noktada tazelenebilir veya yeni fikirler bu noktada açıkçası üretebilirsiniz. Ebeveynlerinizle alakalı yeni gündemler oluşabilir. Belki ev taşımak olabilir, ikametgah değişikliği olabilir ve aynı zamanda dört on aksı da yine birlikte işleyeceğinden belki kariyer sahanızda da ilgili bir takım yenilikler kapınızı çalacaktır. Statünüzü değiştirmek istemek, bir terfi almak noktasında da açıkçası bu İkizler yeni ayından destek alıyorsunuz. Aile evi, dediğimiz gibi gayrimenkul alanı, kariyer evinizden bu yeni ay umarım size tüm güzellikleri getirir. Sizler de sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Evet, İkizler yeni ayına, Juno'lu İkizler yeni ayına, Betelgeuse sabit yıldızı etkili yeni aya e, tekrardan bir merhaba dedik. Yeni bir yeni ay bizleri karşılıyor. Bunların yükselen burçlara göre etkisine ufak ufak değinmek istedim. Sizlerle paylaşmak istedim. Gökyüzü dediğimiz gibi durdurak bilmiyor. Şimdi karşımızda böyle iletişimin artacağı, dediğimiz gibi araştırmaların, eğitimlerin artacağı veya bunlarla ilgili bir sürece girişmek için gerekli heyecanı bulabileceğimiz bir yeni aya merhaba diyoruz. Tabii ki her gökyüzü olayı gibi bu yeni ayında ufak tefek böyle biraz olumsuz durumları var ama biz güzelliklere odaklanalım. Kendinize çok iyi bakın. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın ve abone olmayı kesinlikle unutmayın.